Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Meral Akşener'in, partisinin kongresinde CHP'yi suçladığını kaydeden Halk TV yazarı Mehmet Tezkan, Akşener öfkeye dönüşen kırgınlığıyla Cumhur İttifakı saflarında yerini alırsa şaşırmam, ifadelerini kullandı. Mehmet Tezkan, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Kemal Kılıçdaroğlu adaylığına sıcak bakmadığını ve bu hissini seçmene hissettirdiğini belirterek, 2018'in Haziran ayında CHP'nin desteğiyle seçime girdi. Erdoğan Akşener'in yok sayılmasını istedi, medyada yer bulamadı. İYİ Parti'nin varlığından, Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olduğundan seçmenin yarısından fazlasının haberi bile yoktu. Ama o seçimde İYİ Parti %9,96 oranında oy aldı. Çok değerliydi, çok anlamlıydı, aradan 5 yıl geçti, Akşener'in gitmediği il gitmediği ilçe kalmadı. İYİ Parti'nin oyu %9,69'a düştü, dedi. Akşener'in, partisinin kongresinde CHP'yi suçladığını kaydeden Tezkan, yazısında, yerel seçimde herkes kendi yoluna demiş oldu. Akşener öfkeye dönüşen kırgınlığıyla Cumhur İttifakı saflarında yerini alırsa şaşırmam, ifadelerini kullandı.